Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Öncelikle video çekmediğim için özür dilerim okulun yoğunluğu yüzünden. Ve ödevim, ödevlerimden bir tanesi uzayla ilgili bir hikayeydi. Çok beğendiğim için sizlere okumak istedim ve başlıyorum. Uzaydayım. Güzel bir gündü. Uzaya gitmek için can atıyordum. Gün gelmişti. Sonunda gidiyorum. Hayal gibiydi. Rokette bir sürü tuş vardı. Hangi tuşa, tuşa basacağımı bilmiyorum. Sonunda buldum ve roketi havalandırdım. İnanamadım. Uzaydaydım. İlk adımım Mars'ta gerçekleşti. Ben neyin ne olduğunu anlayamadan uzaylılar kovalamaya başladı. Kovalamacı uzun sürdü. Sonunda kovalamayı bıraktılar. Kendi aralarında konuştular. E tabi dillerinden anlamıyordum. Rokete koştum. Giderken bir iki taş topladım. Bir daha Mars'a adım atmam der demez ellerinde fotoğraf makinesiyle üzerime koştular. Meğersem fotoğraf çekilmek için istiyorlarmış. Sonunda dost olduk ve dünyaya döndüm. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.